Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Önce şöyle size koyayım. Hemen sıfırlayalım şurayı. Kapat diyelim. Şimdi Gökalp'e gireceğiz. Bugün Minecraft yazacağız. Ay. Dur bakalım, Squid Game yazalım. Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Arkadaşlar zaten Squid Game'i açmam. Şimdi Kerem Aksu'ya girelim. Kerem'e girerim yani. Şimdi ücretsiz oyunlar. Aksiyonlar işte Squid Game. Spor. Futbolu göstereceğiz arkadaşlar bu oyunumuzda. Oyna diyelim. Play. İtalya yapalım. İngiltere'ye de start. Arkadaşlar şimdi bu şeyi yapalım. Şöyle. Next. Next. Başlıyor arkadaşlar işte penaltı. Şimdi bakalım. Evet, attık arkadaşlar. Arkadaşlar attık. Arkadaşlar yapışkan yedik. <laughs> Arkadaşlar bastı. Hayır, kurtardı arkadaşlar yani. Nereye açalım bakalım. Arkadaşlar yeniliyoruz. Yandık. Hayır, dışarıya attık. Hayır. 2-1. Nereye açalım konu? Yüz dışarı attı arkadaşlar. Arkadaşlar dışarıya attı. Bakalım. Evet arkadaşlar, atamadı, 2-2.
Ya arkadaşlar ya. Yedik. Hadi hadi. Hadi hayır. Hayır. Yenildik arkadaşlar. Ne diyor? Next. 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 Arkadaşlar boş formayı seçtim. Hadi gol atalım. Şükürler olsun. Şükürler olsun diyelim arkadaşlar. Şükür. Evet arkadaşlar atamadı. Şimdi arkadaşlar tam köşeyi bulduk. 2-0 yaptık. Penaltılarda. Evet arkadaşlar dışarıya attı yine. Evet arkadaşlar 3-0. Ama adam hala yetişme şansı var. Arkadaşlar dışarıya attı. Yendim. Şimdi arkadaşlar bu takımla oynayacağız. Göremedim adını. Şurada yazıyor hatta arkadaşlar. Bakarsınız. Evet arkadaşlar attık ilk golü. Hayır. Atamadık. Noktayı koyduk mu? Evet. Aynı köşeye atladı. Attım ben yine. Evet arkadaşlar direkt. Hayır. Atamadım. Atar mıyız sence arkadaşlar? Önce direkt. Hayır direkt. Arkadaşlar bunu yememeliyim. Yememeliyim. Öf, kim atacak acaba? Ben atacağım. Hayır. Arkadaşlar bunu yememeliyim. Hayır. Arkadaşlar yendik. Arkadaşlar bu oyunun adı şu oyun Play Soccer. Onu oynayabilirsiniz. Ben bunu seçerim. Next next. Arkadaşlar bakın yeneceğiz bunu. İnanıyorum.
Ay nereye gittik ya arkadaşlar, delirdi. Ya herhalde indik ya. Neyse. Arkadaşlar hadi bakalım yeneriz. Hadi arkadaşlar. Yeneceğiz mi? Ay nereye attı? Nereye atacağız? Nereye atılıyorum? Arkadaşlar hayır. Ne sekti gol oldu. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Açıyoruz. Arkadaşlar yandık ya. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.